İçerik üretiyoruz sizin için. Biz abi.
Aman. Çok şükür oyun dolayı.
Kardeş hadi la bir seç çekin la bir karakter seç la hadi la.
Gerdanında, saktım ben ellerimde.
Çok ayıp amına koyayım. Dur lan ben.
Hepinize merhaba. Ben Lucifer. Tanımayanlar için The Nıght Master'ın abisi.
Lucifer BG Discord.
<laughs>
<laughs> Abi bunlar bak video izliyorlar beğenmiyorlar. Bir kızsan onlara.
Onları ben ta anladılar onlar.
La beni de çek sese. Aa dur bekle Özer'i de sese çekiyorum. Gir sese. Hah gel.
Özer'in ta kaynanasını.
Aa keşke Özer'i de alsaydık lan. Özer.
Kardoxa Özer mi?
Alo.
He he Özer Özer.
Valo giriyorum, beni niye çağırmıyorsun?
Kanka ya. Şşş. Çıkamıyoruz değil mi oyundan?
Yok.
Yok.
El bitince haber edersin.
Tamam. Oğlum bir benimle gelsin la. Abi.
Dolduruyorum.
Neredesin?
Arkamdayım. Gel. Özer yayını izle kanka oradan şey yap bize. Burası Özer'in map'i biliyor musun?
Yük kalmadı.
Karşıma geç.
İyi yayın kasmıyor güzel güzel. Çık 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 çık.
Delalım delalım. Merak etme delalım aç.
Bek. Ya yayındayız dur.
Yük kalmadı. Görüş sağlıyorum.
İbine buraya.
Amına koydum ya. Orada biri var. Bekle önden ben gidiyorum. Arkaya sen arkaya kolla bak.
Yok yok.
Abi. Arkadan arkadan arka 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 gel gel gel. Buradalar gel.
Önümde seç var.
Etkisiz.
Aa.
Bir düşman kaldı.
Üçü tamam.
Hadi diğeri nerede? Diğerini de gördüm.
Ben yukarı çık yukarı çık.
Ah helal. Güzel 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 güzel. Güzel tamam. Neresinde?
Gözünüzü ayırmayın.
Bir vandal çekeyim. Tamam. Ben şu anda o değil.
Gel benimle gel benimle gel benimle. Takım benimle gelin.
Dolduruyorum.
Oy helal oğlum. Özer'den öğrendim ben bunu. <laughs> Abi bak arkadan deyince arkadan geldiler 3 kişi.
Gibisini arama. Oğlum bunlar ne?
Görüş sağlıyorum.
Ay ananı sikeyim ya. Yanlış yere gittim.
Görüldüler.
Aa!
Şifacıları gitti.
Beni kaldırın. Beni kaldırın. Öldün mü lan? Beyler hep sağda B'ye doğru geliyorlar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal. Güzel. Salak.
Yok kurtaramadı.
Kurtardı lan adam.
Aa kurtardı lan.
Nereye kurtaramadı?
Ben kurtaramaz zannettim de kurtardı.
Elim gitmiyor ama mecburum.
Ben amına koyarım, ver onu bana.
Sage.
Oraya gitme, oraya gitme. Gel lan gel.
Ya hayır ben buradan gideceğim.
Şimdi oradan gideceksin, tek başına öleceksin.
Beray mehter marşıyla iyi hücum yapılıyormuş lan.
<laughs> Sen metleri mi açtın?
<laughs>
Hadi öne geçelim.
Dur bekle.
Atma.
İleriyi tarıyorum.
Yok lan.
Sık.
Yemedi.
Ben vuruyorum, sen niye vuramıyorsun?
Oğlum ben de vuruyorum da yemedi.
Yemedi ne ya? <laughs> Bize bir tane şey lazım. Reyna lazım, Özer lazım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kımız öldürüldü.
Spike B'de düştü.
Düşman yerde. 3.
Ben bu sefer BR anan arkacılığı. Özer'im geliyor, Özer'im. Sensiz olmaz oğlum bu ya.
Bir düşman kaldı.
4.
Ananı sikiyorum, korktum. Ses yüksek çıktı la birden.
Spike aldım.
Tek tabanca.
Oyunun sesi yüksek gibi.
Şeytan diyor Odin'i kap diyor bas amına koyayım.
Sen niye benim önüme geçtin?
Susar mısın lütfen please? Ses kastıyoruz şurada.
Takaladım.
BKB. Abi mikrofonu niye alıyormuşsun? Özer öyle diyor. <laughs> Şey chatte Özer şey diyor ya.
He?
BKB diyor mikrofonu niye alıyor diyor.
İleriyi tarıyorum.
Beray o sürekli gittiğim yolda. Sage. Sage diyorum. Sova.
Şuradalar mı?
Bana avcı derler.
Dur sana geçeyim. Ha. Oradaydı. Aha.
Bu da bende.
Spike yerinde.
Orada görürler seni.
Görüş sağlıyorum.
Oraya at.
Kaç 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 geliyor kaç.
Yukarıda çık. Beray shift'e koş, shift'e koş. Adam senin sesini duyuyor.
İyi çözen yok kaç. <laughs> Ya salak.
Silah aldın.
Ya bir tane var vurabilseydi ya.
Kalkan adam. Beray sen beni biliyorsun. Oradan hariç hiçbir yere gitmeyeceğim.
Bekle bak bir plan yapalım hızlı dalıyoruz. Bekle adamlar bir gelsin oraya.
Bak bak. Şapla yersin.
Uy uy uy.
O parlak kalbini sökerim senin.
Ne oldu ki ya? Sikerim ya.
Dolduruyorum.
Doğru konuş yavşak. Bekle.
Sen okunu at.
Görüş sağlıyorum.
Kör edeceğini at oraya. Özlerim kalbini yerim. <laughs>
Vur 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 vur.
Görüş kısıtlanıyor.
Nerede lan bunlar?
Ananı sikeyim. Aklım çıktı. Aklım çıktı.
Aç. Mermi bitti, öldük ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi ne ara iki tane kill aldın? Sen kill aldın lan. Tamam kanka.
Oğlum oyuna daha dün başlamış olabiliriz ama şey
Bir düşman kaldı.
Bak, tamam kanka 5 dakikayı bekliyorum.
yaparız yani.
Yayında hoş geldin Meyra Jones. Aa dur Meyra Jones. Reis bu el bittikten sonra sen de gelsene bizle. Dur sen eğer ses odasına gel, yayın odasına çekeyim seni de. Ya da yayın odasına girebiliyorsun sen.
Arkadaş.
Ayak uydurun gençler.
Ya şunu bir bırak bana ya. Gidin hepiniz oradan amına koyayım.
Gel biz onlar orada gitsinler, biz buradan gidelim.
O da belamızı sikiyor. <laughs>
Şş, beni izle sadece.
Bekle ben burada görüş halim öyle dal.
Yukarıdan at şöyle.
Oyunun sesini dur.
Hadi.
Bak bak gel şu binanın şeyinden at. Bak. Şurada çatı var ya, oraya at.
İleriyi tarıyorum.
Orada bir tane o. Şimdi iyi mi oyun sesi? Kaçma amına koydum.
Yo yo yukarı çıktı, yukarı çıktı o.
Kalmadı. Şok ok.
Çık. Bunu amına koydum. Nerede la?
Az.
Şimdi iyi değil mi ses? Ananı sik.
Ayakta kalan son oyuncu.
İyi iyi.
Bir düşman kaldı.
Bir dakika yok yok ben yayındakilerini soruyorum.
Ha.
Tamam ya şimdi iyi olması lazım.
Gümüş gerdan kollarına çok sattım.
Şş, abi. Öbür el bir tane yayıncı var. O gelecek bir de Özer gelecek.
Tamam.
Bunlar iyi oynuyor yani sıkıntı etmesin.
99 baby.
Ekran girgi mi? Nasıl girgi la? Yo sıkıntı yok ki ekranda. Ha gel. Şey OBS'yi açıyorum ya arkadan o şey yapıyor. Harbiden ekran girgi oldu lan dur. Ha düzeldi.
Beray.
Ne?
<laughs> Cyber şarkılarıyla devam.
Helal ya bu. Güzel. Kör oldum. Nasıl kör oldum?
MVP'leri bende. Hadi bakalım.
Yok. Hız geçireceğim. Siktirin gidin. Amına koy. B'yi savunmaya gidiyorum ben ya. Dur lan. Jetim yalnız kalmış. Geldim geldim. Arkadaşlar biraz iyi oynasanız ama ne kötü oynayış ya.
Siktir git önden aman abi.
İleriyi tarıyorum.
Görüş kısıtlanıyor.
Beray arkada.
Çekilin yolumdan.
Şok oku.
Yerde kal.
Ananı sik.
Oğlum bomba. Sıkıştın kaç. Kaç.
Siktir git gel aşağı. Bana kodu.
Orada 3 kişi.
Evet, internet kafedeyim. Uy.
Hadi git onu da.
Bir düşman kaldı.
Üçü tamam.
Hadi.
Dinlen artık.
Helal.
Oğlum bir tane daha alsam bela.
Nerede?
Bir tane daha kill alsaydım bela.
Yepyeni çatışmaya gıcır taktikler.
Şöyle 4 kişi aldım ben. Bağırma bir şu mikrofona ya.
Sana ne?
<laughs> Ya.
Ya ben Sage'e alıştım. Phoenix'le oynamaya çalışıyoruz ya.
Bir şey öğrendim ben ya bu Valo'da. Oğlum yine takım ben taşıyorum ya. Götümü kesme sikerim belanı bak vurursun ben. Bekle bana bırak önce be.
Görüş sağlıyorum.
Ananı sikim vurdu.
Görüldüler.
Gel gel. Abi girsen oradan.
Dur gidiyorum.
Vurdun mu?
Adana. Reyna geldi önüme.
Reyna geldi ne ya?
Oğlum ben şu anda oyunu normal kasmıyorum. Şarkıyla oynuyorum ya. Ses kasayım dur. Ben bir ses kasayım.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
<coughs>
Her şeyi full'e çektim. Anasını satayım.
Hadi.
Az.
Takım mal. Vallahi takımın. Adam 0 kill almamışlar. Bari bir tane kill al be.
Tek tabanca. Bizde bu iş.
Sikerim bunu sana veririm.
Yarın Beray sana uyanım.
Abi küreyi aldın mı? Bak ultim açıldı şimdi bitti. Çıkın. Reyna konuşuyorlar yine.
Beray sen şey okunu at.
Ne? Şu mikrofon biraz mikrofonu uzak tut. Kafam acıyor.
Dikkat edin.
Kafam ağrıyor pardon.
Sen oku at ileri.
Bekle. Benim bir planım var.
Sonra
Bir dakika bakıyorum.
Oğlum saldırsana.
Tamam düzeldi.
Ya abi ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Ne yapayım? Adam şey geldi. Allah Allah. Beni tokatlayacağım Berat.
Adam AP ile sıkmaya çalışıyor. Yani bir zahmet tara tara.
Arıyorum ben de. Ne yapıyorum?
Eline Odin almışsın geziniyor. <laughs>
Allah Allah. Zaten bunlar da nasıl oynuyor ben de anlamadım ama. Zaten
Oğlum ya bak. Ben çıkamıyorum bu maçta.
yukarıdan zıplayacak.
Bir düşman kaldı. Görüş kısıtlanıyor. Taraf değiştiriliyor.
Oğlum sen de ne? Oğlum Phoenix'te bir sikim yapamıyorum ki ben.
Niye aldın o zaman?
Lan ne yapayım? Bende karakter mi var?
Ne yok mu? Bu ne bu adam uçuyor kafam düşün.
Yok.
Uçmayı keser misin artık?
İleriyi tarıyorum.
Spike A'da düştü.
Abi arka abi arka abi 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 abi. Oğlum ne yapıyorsun sen oradan?
Sus.
Ha oradan gir oradalar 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 orada ha orada yan.
Buradan.
Yandan yandalar.
Şuradan. İpten mi geçeceğim?
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
What the fuck? A'da A'da A'ya git.
Ben nereye gideyim işte?
Oğlum gitsene dümdüz oradan.
Ben gidiyorum sus. Allah Allah.
Kanka yetki. Özel buradan verilmiyor ki yetki.
Son 30 saniye.
Ha şeyden DC'den. Dur lan.
Gençler nerede bana bir bari söyle.
Abi A'dalardı tamam mı? O hat.
A'dan çıkmış.
Spike yerleştirildi.
Amına kodum sürücü kaçmış orada.
A'ya yerleştirmiş işte. A'da A'da. Hızlı ol.
Bebeler orada yok dedi.
Lan orada orada. Dümdüz git. Git git. La git zaten teke teksiniz. Al at. Al çok ha. İşte bu. Lan bas. <laughs> Verdim özel yetki gelirsin.
Tamam.
Ha süper.
Sıkıntı yok.
Lan pezevenkler A'da değil yazıyorlar chat'e. Ondan sonra A'da çıkıyoruz. Ben de o yüzden bakmadan bastım.
İstihbaratı iyi kullanın. Onlara rahat vermeyelim.
Ablacım benim silah düştü ama.
Al lan al.
Dolduruyorum.
Aldım mı? Yürüyün.
Yani tak takımı çaldı.
Yürüyün yürüyün. Dümdüz yürüyün.
Tak tak.
Jet gel abi gel. Gel. Sen de gel.
Tak takımı çaldı.
Jet sen de gel. Ya git tak tak al yeni ya. O bıçağı götünüze sokarım bak.
Dolduruyorum. Görüş sağlıyorum. Görüldüler. Yakar!
Beni kör etmezsen her seferinde güzel olur.
Dolduruyorum.
Spike yerleştirildi.
<laughs> Vur artık onu da.
Vuracağım da charger'ın mermisi bitti.
Merhaba.
Merhaba Özer'im merhaba. Bu el ne zaman bitiyor ya? Ben çıkacağım ya. Ben Özer'imle oynayacağım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kim ben kafanı tükeyim. Karşılaşmadan ayrılma.
Bir düşman kaldı.
Oğlum ne yapayım, 98 tuttum.
Teslim oylaması başladı.
Harbi lan. Başlatılmıyor ki kanka.
Olayı var. At F4.
Ha işte oyunda tekrar devam edebiliyorsun abi.
Ondan girince de oyuna devam ediyor.
Harbi mi lan? As.
Böyle olmuyor.
Aa ben kalkan almıyormuşum lan.
Çıkıyor olsa.
Odun alayım geleyim mi lan? <laughs>
<laughs>
Bak yayındakiler eğer beni sorguluyorlarsa onları tokatlarım. Çünkü oyunda yeniyim. Oyun hakkında bir bok bilmiyorum.
Gelsene buraya yalnızım bak arkana bak. Arka he he he.
Av zamanı.
Haberleri olsun. At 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 şuraya hemen.
İleriyi tarıyorum.
Tamam. Orada kal orada kal orada kal.
Helal lan oğlum. Abi A'ya gitsen sen be.
Tamam gideceğim bekle.
Yük kalmadı.
Bir düşman kaldı.
Helal lan.
Yük kalmadı.
Ne yaptın lan mal sova?
Süper üst düzey bir taktik vereceğim. Ateşe yaklaşmayın.
<coughs> Hadi be.
Görüş sağlıyorum.
Spike A'da düştü. Spike A'da.
Oğlum birden çıktı ya.
Bir düşman kaldı.
Gir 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 gir. A'ya gir, bir şey yapamam.
Oğlum mermi şey yapacağım E'ye basıyorum ya.
Ha, adam da sana sokar mermi böyle işte.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Yayın arada drop giriyor, özür dilerim onun için.
O B'de lan bence.
Özer duyuyorsan yayın nasıl? Yayında bir sıkıntı yok değil mi kanka?
İyi ya, donmuyor.
Tamam.
Son 30 saniye.
Ayağa mı dolandı lan bu pezevenk?
Oyun adını ne göstersene be.
Ayakta kalan son oyuncu.
İstek atayım.
Ha dur.
Oyun adını ne göstersene be.
Kanka şey. Aa bak. Yayında bak. Gece ustası TR1.
Tamam attım.
Son 10 saniye.
Tamam.
Spike yerleştirildi.
Adam B'de diyen kimdi?
Tek tabanca.
Yani sağ.
Öyle işte çıkar ananı
Sakin ve kararlı. Tamam mı? Hadi bakalım.
Kabul et isteği.
Attın mı lan ne?
Ha, ESC basınca şey yaparsın ben.
Attım.
Dur bekle.
Gelmedi mi?
Yok.
Bekle.